Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast'ın birinci oyununun beşinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ay.
Ee, yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen'cim.
Hoş bulduk.
Ee, beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Oyun hala bitmedi. Amına kodum oyunu bitmiyor. Bu sefer sabah çekiyoruz arkadaşlar.
Bitiremem, bitiremiyorum bana bak.
Fark ettiyseniz. Bu sefer sabah çekiyoruz ya. Hep akşam çekiyoruz. Bu sefer sabah çekiyoruz. Niye acaba?
Sıra niye? Tesadüf.
Tesadüf arkadaşlar. Korktuğumuzdan değil yani.
Yalan.
Evet, başlayalım çok uzatmadan arkadaşlar. Evet, geldi ekranımız. Devam et diyorum hemen. Evet, en son burada kalmışız.
Şimdi görevlere bak.
Kanı izle. Kanı izle.
İzle kanka.
Evet, tamam.
Her yerde kan var. Hangi kanı izleyeceğim?
Buradan ilerliyoruz galiba. Ananı! Burada değil ya.
Ben çok saçma.
Aha, geldik.
Nasıl geldik ama? Gelmedik bile. Ya var.
Atla. Hadi be. Hayır hayır.
Aa, burada kamera gidiyor. Ah, ah, ah. Bir saniye açtı.
Kaydediliyor.
Aha.
Lan gel ki şimdi hemen.
Bak yeni gö yeni görevim kanka, kamera. Kamerayı bulmam lazım.
Ne diyor? Kanadı ilerlemek için kamerana ihtiyacım var.
Ne bas.
Arkamda hemen.
Kaç. Kaç kanka.
Ana, bu da arkamda.
Kaç oğlum sen artık. Dili değiştir bu arada. Geldim. Sesim kaldı.
Çıktım.
Evet.
Hala arkamdalar mı lan bunlar?
Senin kameran G G olmuş lan, yeni kamera lazım. Arkana bakmadan kaç. Yoksa seni.
Aa, atladım.
Kafe.
Ne diyor? Yönetim bloğundaki Peder Martin'i bul diyor.
Heh. Peder Martin bizi bırak. Şu Peder Martin'in yarrağı vereceksin ağzına doğru konuşsun.
<laughs>
Only one way out. Only one way. Now you know your limitations.
Hadi bakayım.
Lan! Ben de ne yapıyorum aklım gitti ya.
Daha beş tane filmimiz var. Daha rahatız.
Rahatsız rahatsız. Ya Peder Martin de tamam da elini çıkartıp elini al.
Geliyor. Bekle, dur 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 dur.
Kaç kaç. Lan. Hadi bakalım. Erkeklerin yüzde doksan dokuzu kaçmak.
Gitti.
Öldün sen de. Gelecek bak.
Bu kim lan?
Ben senin baban. Sana nasıl bakıyor? O ba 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 ba.
Ne diyor? Yönetim bloğundaki Peder Martin'i bul. Lan Peder'in anasını.
Yes, uh, I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater.
Ben de bacısını.
Behind the light. In the theater, behind the light.
Ne diyorsun abi, ne diyorsun?
You have to see the movie, so that's where he left the card. Okay?
Kaç santim baksana.
Dinleme salonundaki anahtarı al diyor hemen.
Git alacak mı? Niye? Bu ne ki? Bu kim amına koyayım?
Dinleme salonu neresi işte? İyi, bilemiyoruz. Aa.
Ha dedim. Gidin.
Ne yapıyor lan?
otuz bir çekiyor galiba. Ha lan niye bakıyorsun adam otuz bir çekiyor?
Geldim.
Burası da kilitli. Yani buradan geçecek.
Burada mı her yer kilitli?
Buradan geçecek. Ananı.
Aa.
Eymen adamlar geldi.
Gelsin. Döv hepsini. Aşağıda bakalım.
Adama baksana, centilmen gibi ya. Jimnastik oynuyor sanki pezevenk.
Arkadaşlar biz istesek bunu tek bölümde helal helal.
Ha anahtar hemen. Anahtar aldım.
Biz istesek bunu tek Aynen öyle.
İkinci kattaki Peder Martini bul diyor.
Biz bunu istesek tek bölümde bitirirdik ki.
O, o kadar uzanmaya gerek yok.
Tabii. Ama böyle video beş saat olur ha. Hayır ben bu pederi var ya. Bir de sakın sonra kapı sokuyor.
Ha kapıyı kırıyorlar hemen.
Bak. O benim ilgimi algıladı.
Baksana.
Aynen öyle. Ben şimdi yarrağı yemedim mi? Hı?
Buradan. İlerle. Evet. Açtım kapıyı hemen. Kapat arkamızdan. Kapıyı da kapatalım da.
Gardiyan. Aç kapıyı gardiyan.
Burası kilitli.
Her yer kilitli.
Buradan değildir. Asansör için anahtar gerek. Tamam, buradan gideceğiz ama. Burası da kilitli. Buradan.
Oo.
Buradan da gitmiyor. Buradan gidiyoruz o zaman.
Bu sahneleri biliyorum.
Aa, televizyonda gene Eymen'i izliyorlar.
Biliyorum. Bu arada ben bu sahneyi biraz hatırlıyorum.
Aa, ne yapıyor lan?
Orada açmışlar. Şimdi kapatmış galiba bak.
Hiçbir şey yok amına. Başlarım sizin şeyinize şimdi. Ne yapıyorsunuz amına koyayım çocukları? Herkes manyak amına koyayım hemen.
Herkes zaten bu cellat.
Herkes kafayı sıyırmış orada amına koyayım.
Bak görüyor musun?
Aa, geldik hemen.
Çekiyor. Aha. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Evet o sahne. Burada bunu sikiyorlar, şey, yakıyorlar.
Al anahtarı.
Am I ready? You are.
İzle izle onu videoya al.
We will join the Walrider in just a moment.
Yaksınlar. Burada YouTube videolarını da sansürlü galiba. Yakma. Çek çek çek.
My Job. You alone shall escape the Telvan.
Yar kafa seni.
This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death.
Bu ne yapıyor? Aa aa deyip duruyor. Orospu çocuğu.
And, and here it is.
Şu onun götüne daha değil.
You will watch
Peder ne oldu şimdi pedere? Peder gidiyor galiba.
my resurrection.
Hak rahmetine kavuşuyor.
And together we will be free.
Peder yarrani ölme peder.
You are no longer in any danger.
Peder yarrağımı niye kurtaralım?
I fixed the elevator.
Peder.
It will take you to freedom.
Peder bir kere ağzına kurtaralım seni.
We will all of us be free.
Peder hayır peder.
Now, my son.
Peder hayır peder yapmayın yakmayın. Hayır peder.
Doya peder.
Asansör seni ana çıkışa götürecektir.
Peder. Uf full am.
Açın lan kapıyı, aferin lan pezevenkler.
Koş Furkan koş. Oyun bitti amına koy.
Ay aman koyayım. Bir tane geçiyor, buradan gidemiyoruz, buradan gidemiyoruz.
Herkes amına koy. Koş Furkan.
Peder Martin öldüğüne göre hemen bitti o zaman. Ne oluyor? Domuz geliyor hemen. Arkamda domuz var gene. Domuz senin ananı sikeyim yeter artık, anam bıktım ben ya.
Neyse. Domuzu da öldürecekler. Uhu, çok var. Domuzu domaltacağız.
Orospu çocuğu. Ananı sikerim senin bak. Gelme ananı siktim mi çocuğu, ananı yatırayım seni.
Aa, öldü. Ananı çatı çatı çatı. Domuzu var ya, o hala kaburgalarını kırıyor. Ölme ölme. Ölme amına koyayım. Adamı tekte bitiriyor. Kaç bak kaç, arkandan adam gelecek. Kaç buradan.
Kaçıyorum.
Ha? Kaç.
Evet.
Aha kanka. Burada şey olacak galiba. Domuzu formu.
Yok ya, domuz falan değil. Ha geldik an çıkışa. Aç kapıyı.
Aha.
Lan.
Oğlum daha aşağı inme. Şimdi seni bembeyaz bir yere götüreceğim. Aha. Sen devara yiyecek.
Ha ne diyor? Başka bir yol bul diyor. Tamam. Burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. beşinci bölümümüz bu kadardı. İnşallah altıncı bölümde final yapabiliriz. Yapamazsak yedinci bölümde final yapacağız. Ee, kaç like istiyorsun hemen bu videoya?
Kanki. Dört gelsin.
dört like gelirse devam gelir arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.